Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze börülce tarifi veriyorum. Hafif yemekleri, zeytinyağlı yemekleri sevenler için muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapmaya başlıyorum. Tarifim için ben yarım kilogram börülce kullandım. Sizler dilediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Börülcelerimizi temizlemek için uç kısımlarını elimizle küçük küçük kıralım. Daha sonra istediğiniz uzunlukta kırarak hazırlayalım. Börülceler kılçıklı çıkabilir. Kırdığınızda ip şeklinde çıkıyorsa kenarından kılçıklıdır. Yine o ipten tutup çekerek kılçıklarını bu şekilde temizleyebilirsiniz. Benim börülcelerimde kılçık yoktu. Gayet güzeldiler. O yüzden hiç uğraşmadım. Size de kılçıksız olanlar denk gelir inşallah. Börülcelerimizi kırıp hazırladıktan sonra bol suyla yıkayalım ve süzelim. Pişirmek için yayvan bir tencerenin içerisine yarım su bardağı zeytinyağı alalım. Yine içerisine ince doğradığımız bir büyük soğanımızı ilave edelim. Soğanı zeytinyağında 2-3 dakika kadar kavuralım. Soğanımızı birkaç dakika kavurduktan sonra 4 diş rendelemiş olduğumuz sarımsağımızı ilave edelim. Sarımsakları da 1 dakika kadar soğanla beraber kavuralım. Sarımsakları da kavurduktan sonra yıkamış olduğumuz börülcelerimizi ilave edelim ve karıştıralım. Üzerine bir su bardağı su gezdirelim. Tenceremizin kapağını kapatalım ve suyunu tamamen çekinceye kadar orta hararetli ocakta pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi ilave etmiş olduğumuz bir bardak suyu tamamen çekinceye kadar pişirdik. Şimdi üzerine kabuklarını soyup küçük küçük doğramış olduğumuz 2 adet domatesimizi ilave edelim. Daha sonra tuz ve karabiber de ilave edip tekrar karıştıralım. Karıştırıp üzerini şöyle düzeltelim. Ve domatesler kendi suyunu salıp tekrar çekinceye kadar yine orta hararetli ocakta pişirmeye devam edelim.
Domatesler de suyunu tamamen çekinceye kadar pişirdik. Artık ocaktan alabiliriz. Ocaktan almadan önce börülcelerin pişip pişmediğini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Eğer pişmediyse bir miktar su ilave edip tekrar pişirmeye devam edebilirsiniz. Servis edeceğimiz tabağa aldıktan sonra üzerine yarım limon ve yarım çay bardağı daha zeytinyağı ilave edip karıştıralım. Bu arada börülcenizin ılık olmasına da özen gösterin. Hem ılık hem de soğuk tüketebileceğiniz harika bir yemek. Öğünlerde tek başına bile gerçekten hem doyurucu hem de çok besleyici. İçerdiği bitkisel proteinler sayesinde de zayıflamaya da yardımcı bir besin. Mutlaka tam zamanındayken tüketin derim. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.